yiyeceğiz kahvaltıda. Ben seninle konuşuyorum biliyorsun. Kalk. Anonim biri 100 bis göndermiş. Çok teşekkür ederim anonim biri. Çok sağ ol. Kendin hazırla. Bir de düşün bakalım bu kadın niye bana böyle davranıyor diye. Nerede bu gri eşofun üstüm ya Allah Allah. Ben seninle konuşmuyorum. Kendin bulursan giyersin. Ama düşün bakalım ben ne yaptım da annem bana bunu yapıyor. Tamam düşün sen. Ben çıkıyorum anne, para verir misin bana? Hiç benden para isteme. Kendin parayı nereden buluyorsan bul ve düşün. Bu kadın niye bana para vermedi? Ne yaptım da böyle davranıyor? saçma küslük lan böyle ya. Allah Allah. İyi. Küsüs madem ben... Ekseki bekliyorum. Anonim biri 100 bits daha göndermiş. Anonim biri çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Çıkayım hadi. Bu eksikti ya. Dağın başında nereden bulacağım lastikçi şimdi? Hiç bana sorma nereden buluyorsan bul lastik. Bir düşün ama bu kadın niye böyle yapıyor bana. Soruyorum zaten anne konuşmamak haricinde her işimi görüyorsun zaten. Çok saçma yapma bunu. Düşüncen işte ben ne yaptım da bu kadın bana acaba böyle davranıyor. Düşünüyorum. Hala çok saçma yapma şunu. Arabayı çarptın yani. Öyle baba yani ne yapayım kaza Çok istedim. iyi tespitler yani. ya. Bir şey demeyeceğim baba. Baba konuş, küfret, bağır, çağır ama susma gözünü seveyim. Ya baba döv, vur, bir şey yap böyle katla beni klozete oturt ama susma ne olur ya. Baba pazara geleyim mi seninle yardım ederim? Ha? <laughs> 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 Abi <gülüyor> gerçekten bu çok rahatsız edici bir şey gel ya. Gel dedin ha? <gülüyor> <gülüyor> Hasan Ali hadi gel. Bugün çok ilerleme kaydetti. Nasıl hocam babam konuştu mu? Tabii o tamponu çarpmış olmanızın travmasını atlatamadı ama bugün <laughs> renkleri öğrendik. Kutu kutu pense oynadı. Kimle oynadın Hasan Ali? Melita ile. Oh Pelin Melis Mesela Aslan Mesela babam konuştu, konuştu valla. Bak sana hediye getirdim konuşursun diye. Serap ben. ben bunun ağzını burnunu kurabilir miyim? Bu adamın sabrını deniyorsun ha. deniyor ne? Nereden fotoğraf attıydı bana bu? Telegramda mıydı? Hacı şu Betül'ün fotoğrafını açsana bir daha. Ha Betül. Zünnerli, Allah Allah ya. Oğlum bak ne o kadar gidiyor? Ha. Hatırlamıyorsun değil mi? Asketim mi evde? <laughs> Kafamdaymış. Kalkın babası. Öyleyim değil mi? Ulan el mahkum. Kadın bunların ilişkisini öğreniyor mu? Alıyor numarayı. Bir mesajlar bak hayatımda duymadım. Allah sen. Puh. Şeytanınız bol olsun. Abla şu Betül'ün fotoğrafını bana verir misin? Senin arşivde var. Hangi fotoğraf ablam? Suratında emoji olup komple çıplak olan mı? Yoksa böyle yüzü belli olan boydan mı? Yok boydan olan yeter. Boydan. Ha tamam. Ay bu da az değil. Kaç kişi idare ediyor var ya. <laughs> Gözlerim mesajları. Tamam Pırıl sen bilirsin. Ayrılalım o zaman güzelim. Hadi başarılı hayatta. Hadi. Allah. Ne oluyor lan? Ne oluyor Zacı Sen kimsin ya? Ben, ben Evren evlen, ya da Karma. karma sen nasıl isimlendirirsen. Ben, hoş bulduk beyamca. Yeni biriyle Yeni tanışmak bir istediğini bir biliyorum. biliyorum ve sana dünyada biliyorum. milyarlarca biliyorum. seçenek biliyorum. sunuyorum. Oo çokmuş be. Ama bizim ülkede o aynı çerçeveyi biraz daraltın. Hala biliyorum. milyonlarca biliyorum. seçenek sunuyor. Tamam? Bizim şehirde kaç tane? Bulunduğun şehirde bile biliyorum. yüz binlerce seçeneğim var. Ne olursa bir kahve içelim. Tamam. Attım amca mesaj birine. Peki kime mesaj attın? Kime? Eski sevgilimin en yakın arkadaşı. Allah belamızı versin. 13 buçuk milyar yıllık evrenim beni bezdirdiniz ya. Yani. Ay sıçacağım. Müjdat Bey yaptığın <laughs> kitle nasılsın, nasıl? reklam modelimiz Daha çok konuşlamayı Çünkü... istediğimiz ortam 18. Oğlum kitle mitle ne diyorsun ya? Sen ya nasıl yapalım Ercan? Oluşturduğum reklam modelinde daha çok diğerlerinden farklı yönlerimizi vurgulamak. Örneğin antibakteriyel ya Farkının ya. Of. Özüm hmm. Hanım reklamı sen yapacaksın. Sen de olsan nasıl yapardın? Sulukta şöyle bir şey dikkatimi çekti. Bu bitince tekrar doluyor galiba. Bu az Azra bir şey. Ya samimi söylüyorum zehirsin kadın ya. Oğlum siz ne okudunuz lan? Ben iletişim fakültesi halkla ilişkiler tanıtım mezunuyum. Ben reklamcılık mezunuyum. Yeşim Hanım, kov bunları, siktir gitsin. Bir daha gözüm görmesin şunları. Niye yanlış yaptın? Niye Altı <laughs> ay Çalıştık canım, şükür. Bir de bundan yudum yudum içiliyor. Normalde şaldır şaldır yani dökülür falan üstüne. Işte. <laughs> şaldır derken şaldır şaldır dökülür, onu diyorsun sen. Bir de herkes soruyor, inanır mısınız nereden aldın, nereden aldın diye. Esah mı? Esah diye bilmiyorum ama bir tanesi mesela çocuğunu kesecekti söylemezsem üstündeki nereden aldığını. Ee, kesti mi? Yok, o koç kesti sonra. Ay ben hikayeleri karıştırdım, bu başka bir şey. Dünya Sağlık Örgütü pandeminin bittiğini duyurdu. Doktor Tedros yaptığı açıklamada yatın yuvarlanın gari dedi. E pandemi bittiğine göre şöyle bir tokalaşalım artık ya. E ya şöyle bir... Nasıldı lan? Omzunun altından <laughs> gel. Çarşı yatırıyor muydun? Öyle miydi? Yok öyle değil. Arkana dön. Öyle bir şey yoktu bir saniye. Kanka hatırladın mı <laughs> sen? Dön mi? getir sırtını. Getir getir kanka getir getir. Tamam, getir. Böyle <laughs> böyle. Ne var <yapar> kankam? Nasılsın? <laughs> İyi kankam senden <laughs> ne var? Aynı kanka. Bu ne ya? İşte böyle uğraşmayı bu tarz bir şey. Zeynep bir lavaboya kadar gelir misin ben ya? ya? Zeynep yolda aniden oldu böyle hazırlıksız. Sadece şey var mı? E, Türk benimkini bitti ama şey var. Al dur maske de olur ver ver. İstersen bir tane daha vereyim çift kat yap ultra gece olsun ha? Eee ne konuştunuz bakalım biz yokken? Aa, ne yapalım Ercan takıldı işte onu bekliyor. Aa evet hep görüntülü konuşma zoom'un yan etkisi onlar. Sözüm geliyor mu değil mi? çıkıp girsen mi tekrar? Evet. Çok iyi ya. Yani eve çıkıp girseni ne değişecek? Yaktın mı kafayı? Görüyor musun? Ne hale geldik? Bıktık. Oğlum sen yatağını niye toplamadın? Oğlum bir tane niye toplamadın ha? annem <benden> yatağın toplanmamasını <laughs> kıyamet alameti sayıyor. Değil mi anne? He? Gülsün mü kız? Gel kız gel kız mü kız? <laughs> Hakan bir mutfağa gelsene oğlum. Ne oldu anne ne çağırdın ha? Söyle. Bak sana en sevdiğim pastayı aldım al. Ya. Bunun mısın kadın? Çok bu. bekliyorum. Afiyet olsun oğlum. Ye ye de nankörlük et. Sen ez beni el alemin yanında küçük düşür ama ben hep seni istemiyorum. <laughs> Bak ne aldım sana al. Anne var ya kralsın en çok istediğim şapkayı almışsın be. Güle güle kullan. Kullan da ben ne? Dur bir dakika. Ya anne bana laf sokmak için böyle iyilikler yapmana gerek yok. Bir şey zoruna gittiyse gel konuş benimle. Böyle beni seviyor musun? Nefret mi ediyorsun? Anlamıyorum ya. Aşk olsun hiç anneler evladından nefret eder Tamam bundan sonra öyle yaparım. Ha şöyle. Teşekkür ederim anlayışım için. Sağ ol. Ne demek oğlum? Ben sana anlayış göstereyim. Sen arkadaşlarınla benle dalga Ay, geç. Tak dedi mi yap böyle? Benle dalga geç. Ala yet deme. <laughs> kaldın anne. Şuna bak. Sen ben ne daha babana götürün. Hadi nerede yanlışsın oraya götür. Bit var, kilo var, kira var. Her şey var. Ne olmaz ona. Sen hadi götür götür. Sıkır sıkır. Ne olmaz. Gel, ya oluşursun. 2-3 gün kalsın bak. Bayılacaksın. Yok sen beni ayırma. Hadi götür. Kalsın. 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 kalsın, kalsın, kalsın. Savunmadım çıkar göster alçak kuş. <laughs> Ama niye en alıp bey bana yeni bir Senin ödün mor mor olsun. gönül bu şey olmaz kalsın kaldım. Kurmuş bu <laughs> Herkes buradaysa annenizin vasiyetini okuyorum. Hali hazırda sahibi olduğum ev, araba ve tüm mal varlığımı Mırmır mır Hanım'a bıraktım. He? Biz onunla Yüzükle Bilbo Baggins, Çaycı Hüseyin'le Ölüm Şakası, Serdar Ortaç ve Kumar Borç gibi. E, bize ne bırakmış? Size de bunları bırakmış. Biraz kedi kumu ve bu var. Not olarak da bokunu temizlediğiniz takdirde mırmırla beraber yaşayabilirsiniz demiş. Allah razı olsun ya. Gene yeni bir uygulama çıkmış. Ne bu ya? Evet kanka duydum ama içeride ne olduğunu kimse bilmiyor. Davetiye ile giriliyor. <laughs> <laughs> ne var ki içeride acaba? Kullanıyor musunuz? Yardımın yöntemi söyleyeyim. 7 ayrı mezardan aldığın 7 ölü toprağı. Tövbe evet. karıştırıp içiyorum değil mi sonra? Yok. Yedi kez üstünden atlayıp yedi kere ezel Allah'ından bulu tersten söyledikten sonra Sonra içiyor değil <laughs> Hayır. Yedi bölüm yediden yetmiş yediye izledikten sonra hey gidi barış manço. İçeyim mi artık? Oğlum bok gibi tadı vardır neyini içeceksin onun? Oğlum? oğlum içilmeyecek mi bu? Hayır içilmeyecek. Sonra yedi kere şah çektikten sonra bir davetiye sana <laughs> gizemli dedim. uygulama var ya geldi davetiye girdim. Ne varmış kanka içeride? Aynı bokun ilacı var ki internet fenomenlerin hepsi gene orada. Wow. Bir uygulama daha varmış kanka. Oraya da nikah şekeriyle giriliyormuş. nikah şekeri almak için şunları yapman gerek. 9 kere 9 kat gofretten kofretten tut. Günaydın Hakan, ne haber? İyi İzzet abi, sen nasılsın? İyi ben de karantina işte hafta sonu bekliyorum. Markete gidiyorum ben de şöyle, hadi görüşürüz. İyi bakalım, hadi iyi alışverişler. Hakan hayırdır? Markete gidiyorum abi. Oğlum bir saat önce gittin ya, alsaydın <laughs> hepsini. E, abi hepsini bir seferde alsam nasıl markete gideceğim? Anla yani. İyi bakalım. Hadi. O ne demek ya? Hepsini bir sefer Hayırdır, daha almasın. Hayırdır Hakan bu sefer mi markete? De Üç numarada Hatice teyzenin beli tutmuyor ya ona bir şeyler almaya gidiyorum ya. Ah oh, valla. Bir biz evde bekliyorsun. Eee Hakan kaçıncı oğlum bir yetti lan. Şşş Hakan sana diyorum alo. Bana mı ses abi? Hakan diyorum ya oğlum kime diyeceğim baş? Abim sen Beysel Efendi bak bakalım desem ben bakarım abim niye bakmayın sana? Ana çocuk markete gidiyor kapıcıya dönüştü işte, lan. Abim aidatı geciktirmeyin mi bu ay? Kız hacı! Dört numaraya unutma bak temizliğe gidecek. Hacer kim oğlum sen evli değilsin ki. Hanım değil lan benim elektrikli robot süpürge o. Hadi bakalım abim kendine iyi bak görüşürüz. Heeey. Şimdi ne Bağırma bağır, oğlum. oğlum. Oğlum, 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 oğlum bağırma. Bağır, ben başımda rezil oldum. Ben yalan söyledim. Bak beni vallahi bak kızdırmayın. Beni terk ederim bat giderim. Kimsenin kendine iyi bak görürsün. Bağırma. Kız sen Hepiniz hoş geldin. Ben apartman dinliyor bir şey. Ne? Bana mı olacak? Vurun. Hadi annenin mi kalacak? Vurun beni hadi utanma bir. Allah oyun var ya. Taş yapar taş. Allah. Oh, Allah <laughs> rezil. Oldum, rezil. <laughs> Günler Ayşe Hanım. Çok iyi ya. ya. <laughs> Beçim, kimi kızıyordunuz öyle çok şey ilginç. Ayşe Hanım aldı hoş Yok, geldin. Telefon bir şey ya biz her şey evet. Telefon telefon beni delirttiler ya valla. Sormayın. Anladım böyle bayağı ateşli bir şeydi. Bizim Orhan'la oğlan da bayağı bağırdı telefona ama. Yok vallahi sadece sizi duydum. Evet benim sesim gür herhalde. Bir tanem yakın arkadaşın da sen bu ezgiyle görüşme ya. Tamam, bir tanem. Murat da çok böyle karanlık çocuk. Ben onu küçükten biliyorum onunla da sen şey çok muhatap. Olur. Murat'ı da sileyim hemen. Bir de Gamze de çok böyle ortam ortam kovalayan bir kız. Ondan da uzak. Gamze'yi bir de engelledi. Zaten sevdiri dediğin en iyi arkadaştır. Ya. Yani. Hepsi yakın arkadaşım da ama olsun senden değerli değil yani bir tanem. Sonuçta artık sadece sen varsın. Yani ama ben yapamıyorum ya senle de Tuğba. Kusura bakma o yüzden ben ayrılmak istiyorum. Kendine bak. Efendim Gülfem. Tuğba ben sensiz yapamadım ya. Barışalım mı? <laughs> tamam barışalım yani. Halledebiliriz neden ne olmasın? Neyse ya. ne yapacaktın bugün planın ne hayatım? Gülfem gelecek de dükkanı şurada çocuk. Ha Gülfem'i tanıyorum ben ama sen onunla mesafeli ol sen konuşma onunla. Alo Gülfem. Ha benim acil gitmem gerek de sonra görüşelim olur mu? İyi. E bana müsaade o zaman. Ayrılalım ben yapamıyorum. Abi çok doğru ne? ya. Ne? Var böyle ilişkiler. <laughs> Allah. Var, Tuğba var. barışalım ben pişman oldum. <laughs> ya. Peki barışalım. Yok ayrılalım biz tamam ben son karar. Bir şans daha versin. Yok tamam ben. Aga sen ne istiyorsun ya? Yok vallahi hatırlayamadım. Has... Erkenlikte Ergenlikte mutlaka birileri bu ilişkiyi yaşamıştır. Mutlaka yaşamıştır. Günümüz ilişkileri değil ya yani bu bir ders gibi düşün. Bir aşama. Bu benim ilişkim mi? ya <laughs> olmak zorunda değil o zaman. Birazcık yetişkinliğe kaçarken de böyle ilişkiler yaşanabilir. Yani ben evet ben ergenim doğru söylüyorsunuz. Lan 23 yaşındayım. 23, 23. Ama gerçi hala ergen olduğumu söylüyor Ahmet ama evet. olsun. <laughs> Olabilir. Melisa, evet. Deniz video 18 izleme istersen mi? Evet ya ben çok normal bir şeymiş gibi devam ediyorum ya. Ha tamam doğru ya izlemeyeyim falan diyorum. Sen emin ben aynı köylüyüz. Gerçi sen en son gördüm 3 yaşındaydın ya bu kadar ya hatırlamazsın doğru. Nasıl bakalım evdekiler falan iyi işe. Gerçi baban rahmetli onu biliyorsun. Babam yaşıyor annemi kaybetti 3 yıl oldu. Hah annen vefat etti bu sıra kalma. Hatta cenazeye geldik ilk torpağa ben attım. Hatırla. Yalnız hatırladım. annem Hindu'ydu. Cesedi gömmedik yattık. He öteki tarafa pek iş bırakmayam dediniz herhalde. <laughs> Mekanı cennet olsun. Şimdi yeğenim bizim bir tarla mevzusu var davalık. Ben de dedim ki bizim akrabaya gidelim hem bizden para da almaz. Elini yanlış anlama beni de bana dair hiçbir bilgim yok. Yani emeğimi sana karşılıksız vermem için bana elle tutulur bir sebep versin. Hemen sebebi söyleyeyim. Senin dayının oğluyla da benim halamın kızı bundan 50 yıl önce ücra bir damda bafileşmişler. Olma. Oh, bak, bir <laughs> İşte ha şöyle bak, benim bu sana gönül borcum demek. Sağ ol, zaten ben hep derim, Mustafa'm diğerlerinden pek daha. Fizek yalnız adam, bak bunu koyduk <gülüyor> buraya, <gülüyor> bari bunu oku. Ok. Falan sürer. 🎵Aman aman aman kim geliyor? <laughs> 🎵Kral geliyor, kral Buyurun, buyurun. Aman buyurun gençler şöyle geçeyim. Hoş geldiniz. Buyurun. <gülüyor> <Bak>. <gülüyor> kızım bu yeni ilgi oyuncaklarını nereye koyayım? Babiş onlar 3 saniyelikler Diğerlerinin yanına koyma. 10 saniyelikler de yok 5'lerde var. Mı? Dolu bey amca burası. Burası da dolu. <laughs> ya kızım şunu 1 saniyede elinden alsana milletim. Bak 3 yaptın yine yarım kamyon insan durdu. Çok hayrasına. Seni bak sen beni çok yaramatmak. Ne ha geldi Meltem gel kızım Osman amcana bir ayetel kürsü ezberle oku da bir şaşsın kalsın bakayım. Hay yaşa torunum <gülüyor> hadi <gülüyor> oku bakayım. Utandı biliyor hepsini biliyor. Buse orada mısın? Buse yazdıkların mı gitmiyor? Buse geliyor mu yazdıkları? Buse duyuyor musun? Arayayım mı müsaitsen? Buse bir şey mi diyecektin? Buse ne oldu? Ne haber? İyi senden ne haber? Allah, Allah bağlantıda mı kurtarım mı? Ya anında yazıyorum sana. Bakar mısın bir? Hah bak çevirim içisin şu anda. Böyle arkadaşlar var. Allah, ben de hiç takmıyorum. Ya. Ya. Buse hiç de telefonla bekliyorum ya. Ne oldu? Bir şey mi diyeceksin? Buse iki dakika bak şuraya delireceğim bak şimdi. Lan işin varsa niye mesaj atıyorsun o zaman? Aa ne biçim mesajlar bunlar? Landı bulaşıkları diziyordun geldim yani. Ne var ben de görüşelim mi diyecektim ama kalsın boş ver. Lan gene ben suçlu oldum Allah belanı versin. Anne anne bir dakika anne. Oo sen sigara mı içiyorsun? Oh, yazık. Aa Melis Tamam bak babana söylemeyeceğim. Sen de söz ver bana bir daha bu zıkkımı içmeyeceksin. Söz ver. Tamam söyleme anne bak söz bir daha asla içmeyeceğim. Koronavirüsten vefat edenlerin sayısı bugün 83, yarın 87, ertesi gün 98 olması bekleniyor. Sen sigaramı mı içtin? Burası sigara mı kokuyor? Ne sigarası? 12 yıl oldu ben bırakalı, bilmiyor musun? E sen içmiyorum, ben içmiyorum. Kim içiyor bu sigarayı? Aykut mu içiyor yoksa? E, arkadaşımın paketi dedi o. Ben Sizみ。o yüzden söylemedim sana. Onun muymuş paket? Aykut! Gel bir gel. Oğlum baba, sigara yok mu? mı? Oğlum sen Anne niye söylüyorsun ya? Aşk olsun oğlum. Ben söyler miyim? Baban zaten biliyormuş, görmüş seni içerken. ne <laughs> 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 Ya söyleyecek <laughs> olsam oğlum onu mu söylerim? Arabayı çarptığını söylerim, başka şeyleri söylerim okuldan uzaklaştırma olduğunu. <laughs> Yapılan açıklamada Beşik'ten mezarı tüm yaş grupları için sokağa çıkma yasanın bittiği duyuruldu. Hatta dedi ki bu saatten sonra eve girelim. Tamam ben... sakin. Şş, oğlum baba yavaş <laughs> anne. Sakin lan tamam bir yere gitmiyor dışarısı durun. Allah Allah ya ne yapıyorsunuz burada? Kaç haftadır sizi arıyorum. Tamam abarttınız hadi eve yürüyün ya. Ne Yok, bu? bu ya. Biz bir daha gelmeyeceğiz artık. Bıktık evden. Damat bir liran var mı lan? Ya? Ne yapacağım baba? Bali mi alacağım? Tövbeler olsun. Sen bak satacaktım oğlum. Manyak mısın ya? Yani? İyi izliyorum baba git. Bırak bizi buradayız! Ay, anne repertuarında bir şarkı ben var, ben sokak çocuğu söylüyorum. mu olur böyle? Hadi, <gülüyor> hadi eve <hadi gülüyor> yürüyün. Vallahi takacağım falçatayı, siktir git ha! Tabii ay, herkes oynuyor ama çocuklar. Ay de Ay çocuklar! Ay. Aykut, hadi al cemre Nur, Nuru, gidin odada oynayın. Hadi! Öf, kafam şişti. Gel Cemre Nuru. Hadi doktorculuk oynayalım. Sen gözlerini kapat, ben senin ateşine bakacakmışım. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Doktorculuk oynuyoruz anne. Tamam, bu kapı kapanmasın. Açık oynayın. Ben şimdi senin ateşine bakacaktım değil mi? Ha, evet. Cemre Nur ne yapıyorsunuz kızım? Doktorculuk oynuyoruz anne. Hmm, tamam. kapıyı kapatmayın öyle oynayın. Tamam açık kalsın kapı. Ama <laughs> şimdi muayenehanenin kapısı açık olmaz ki. Neyse. Şimdi sen. Oha! Var mı öyle bir şey ya? Oğlum. Ya muayenehane bura ya. Baba ikimiz de 5 yaşındayız. Ne yapabiliriz en fazla? Bu kapı kapanmıyor. Tamam. Hadi bakalım hadi Covid vakası gelmiş ona yetişmem lazımmış hadi şu ateşine bakayım. Ne yapıyorsunuz çocuklar bu kapı kapalı ne oynuyorsunuz? <laughs> hayır hayır. Ay, kapısına Zeki Demir Kubus filmi gibi kapanmıyor bir türlü tam öpmüyorum lan kızını al ya. Asla yapmak istemeyeceğini. Aykut yine yapmış Aykut çok seviyorum.